Evet. Burada tasarladığım bu telefonla ilgili ince ama ince, çok çok ince detaylar var. Öncelikle burada bu parçamız var. Adını unuttum şimdi. Arka tarafımız böyle. Unutmayın, bu gece yarısı rengi. Yan taraf bu şekilde. Şarj girişi de altta değil, üstte. Kameramız da burada. Ön kameramız. Alt yerinde hiçbir şey yok.
Bilmem mi?
Arkadaşlar yani böyle muhteşem telefon. Ha bu arada ön plana da şimdilik güzel gözüktüğü için bu tatlış köpekçik resmini koydum. Bakın. Büyütebiliyorduk ekranı değil mi? Büyütemiyormuşuz. Bu kadar da arkadaşlar. Eğer bunu görmek aman yapmak istiyorsanız bu video aracılığıyla bu şekilde kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Yani kopyalayarak yapabilirsiniz. Unutmayın. Tarih yirmi altı Ocak Perşembe iki bin yirmi üç. Bu tarihten sonra çekilmiş bir video görürseniz eğer bilin ki benim modelim kopyalanmıştır. Yorum yazabiliyorsanız orada kopyalamışsınız. Dili Okan abimizden falan yazın. Evet, bu kadar da. Görüşürüz.